Var, Google diye bir şey var Vahit. Bilmiyorum, git araştır. Bana ne yani? İlahi teşekkür ederim. Serpil Tekin hoş geldin. Aa canım benim ya. Manesa. Ne yapacaksın? Herkes yolunu, kaderini kendi çiziyor ya. Ne yapacaksın ki? Bırak desen bırakır mı? Bırakmaz. on yedi yaşındaydın sen değil mi? Mert Bura ben de severim. Ya biraz halsizlik var işte Serpil. Yavaş yavaş düzeleceğiz inşallah Allah'ın izniyle. Atabiliyorsun tabii. Niye atamayacağım Muhammed? Dene. Zeynep Bal kime diyorsun geri zekalı? Terbiyesiz. Kime diyorsun gı? Çay güzel ya, ben de seviyorum. İyi inşallah çoğalır Mert. Ahmet Tuna Kalp Açelya. İyi yaptın ilahi. Niye? Bir şey mi dedi? Antalya, Patarya. Nasıl gideceğim Antalya'ya? İstanbul'dayım ben. Serpil'im var yemek ya. Gerek yok ki. Kanat var, köfte var, bir tabak. Kim yiyecek? Kız patat şey makarna istiyor. İki gündür makarna istiyor. Salçalı makarna. Ondan sonra belki onu yapabilirim yani. Geceleri okuyan evet. Dün hastanedeydik, acildeydik ya. Hiç yatmamıştım ama gece uyudum. Çok şükür uyudum yani. Ecrin. Selam Ecrin. Kahvaltı gelmedi değil mi Serpil? Var ya, kırk beş dakikalık video var. Sürpriz video. Hohoy. <laughs> Demin de kim girdi? Bera mıydı, Ayten miydi valla? Birisi dedi de merak ediyorum dedi. Dedim bekleyin izleyin. Nural miydi yoksa? Birisine dedim de göndermedim onu işte. Yusra daha iyi elhamdülillah. Sanki ateş düşürücüyü azaltacağım vermeyeceğim gibi. İyi yani ama antibiyotiğine devam ediyorum. Ay bir tanem benim geceleri okuyan. Bak sana makarna yaparım kıyamam diye. Bir tanem benim öperim seni. He.
Teşekkür ediyorum Muhammed Emin. Hemen izle hemen bir tanem. He, Mert, Mert Pro niye? Editçi baba. Geceleri okuyan. Yok yok grip değil, ben oldum ya zona. Onun mikrobundan içe su çiçeği çıkarabilir dedi doktor. O da ateş yapıyormuş beş gün. O yüzden. Benden mikrop aldı sanırım. Serpil turup göndereyim makarnayla yiyelim inşallah. Yeriz bir tanem ya. Makarna istiyor. İki gündür yapmadım dün. Çünkü yemeyeceğini biliyorum. Köfte vardı ya. Köfte yemeyecek, makarnayla tıkacaktı kendisini. Bir de hastaydı. Yine iki üç tane bir köfte yedi. Çok şükür patates yedi biraz. Var yine. Bir koca tabak var. Yani onlar bitsin. Bir makarna yaparsam yanına. Dolmam da duruyor. Dolma da iki gündür oldu. Yemiyoruz ki, Kaan'la ben varım. Sucuk ekmek ha demiş. Rukiye teşekkür ediyorum. Ben de seni seviyorum. Güzel tabii köfte patates. Bir de çok güzel yani böyle anne köftesi avuç içi kadar şey ince.